Yerinizde olsam korkardım çünkü takımda dört yüz elli altı var. Başrol oyuncusu.
Başlayalım.
Üç, iki, bir.
Hey!
Başla.
Oh!
Oh, çok iyi gidiyorlar.
Çek, çek, Çek. Evet, çek. çek.
Tamam tamam, bu çok uzun sürmeyecek.
Hadi. Çek. Çek.
Ve unutmayın, bu insanlardan sadece biri dört yüz elli altı bin dolarla çıkıp gidecek. Pekala millet, dikkatinizi bana verin lütfen. Squid Games'ten bildiğiniz gibi dördüncü oyun misket. Ben tezahürat eder miydim bilmiyorum çünkü partnerinizi sizin seçmenize izin vermek yerine bütün bu meydan okuma boyunca partneriniz en iyi arkadaşınız olacak. En çok kiminle konuştuğunuzu izliyorduk ve sizi o kişilerle partner yapacağız. Örneğin altmış yedi ve dört yüz otuz bir.
Oo, bu benim en iyi arkadaşım.
Bu benim en iyi arkadaşım.
Buna göre siz ikiniz oda arkadaşı ve en iyi arkadaşsınız.
Yaşadığımız eve gelmek zorundayım. Günün sonunda biraz garip olacak.
Sen olmadan yapamazdım dostum.
Birbirimiz olmadan başaramazdık.
Sonunda yanında olduğum için mutluyum.
Herkes onar bilyelik torbalardan alıyor ve oynayacakları oyun üzerinde anlaşmaları gerekiyor. Ancak yirmi bilye kazanarak en iyi arkadaşlarını ortadan kaldırırlar.